Uçuşu yapan bir askeri helikopter düştü. İki asker şehit oldu. Gökhan Gerçek olay yerinde. Gökhan, seni dinliyoruz.
Jülde biraz önceki yayından sonra görgü şahitleriyle görüşme, konuşma imkanı bulduk. Helikopterin, askeri helikopterin ani bir şekilde irtifa kaybederek yüksek gerilim hatlarına çarptığı, ardından da yere çakıldığı bilgisi var. Helikopterde beş personel olduğu ifade ediliyordu. Şu an gördüğünüz enkazın içinde iki e, askerin cesedi var. Ne yazık ki iki asker şehit oldu bu kazada ama beş personel olduğu ve onlar onların helikopterin düşüşü sırasında atlamış olabileceği ihtimali üzerinde duruyor. E, helikopter enkazının hemen arkasında bir arama çalışması var. Buraya e, kazanın hemen ardından dört adet Sikorsky helikopter gönderildi. Havadan da yine çalışmalar devam ediyor. Yine helikopterden atlayan personelin kurtulduğu e, elimize ulaşan bilgiler arasında, henüz teyit edilmemiş bilgiler arasında. Yaklaşık bir saat önce Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı askeri helikopterin düştüğü bilgisi elimize ulaşmıştı. Yüksek gerilim hatlarına çarparak helikopterin düştüğü ifade ediliyor. Yüksek gerilim hatları kopmadı ama e, hemen helikopterin üst tarafında bulunan hatlarda e, hasar meydana geldiği görülüyor. Helikopter düştükten sonra büyük bir alev topu oluştu, yangın çıktı. Hemen yakında bulunan e, inşaatta çalışan işçiler helikoptere gelerek içinde bulunan personeli kurtarmaya çalıştılar ama hem yüksek gerilim hatlarının yarattığı risk hem de helikopterdeki yangın sebebiyle uzun zaman e, uzun bir süre boyunca helikoptere ulaşamadılar. Ne yazık ki e, bölge komutanları da burada. Onlar da e, yetkililerden bilgi alıyorlar. Yine jandarmaya bağlı olay yeri inceleme ekipleri helikopterin çevresinde, enkazı üzerinde hummalı bir çalışma yürütüyorlar. Bir saat önce meydana geldi kaza. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı helikopter eğitim uçuşu sırasında düşüş gerçekleştirdi. Yani e, buraya düşerek e, enkaz haline geldi. Evet, e, an be an burada hareketlilik yaşandığını söyleyebiliriz. Yine jandarmalar bir bölgeye doğru uzaklaşıyorlar. Bunun sebebinin de e, diğer personeli bulma çabası olduğunu söyleyelim. beş personelle havalandı çünkü bu helikopter. Şu an helikopterde iki askerin şehidi var ama üç asker şimdilik kayıp. Onların helikopterin düşüşü sırasında atlamış olabileceği ifade ediliyor. Bu ihtimal çerçevesinde de bütün bölgenin kordon altına alınarak hummalı bir çalışma, arama çalışması yürütüldüğünü söyleyelim. Evet, kaza oldukça sıcak, çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmaların ardından helikopterin gerçek düşüş sebebi ortaya çıkacaktır. Eğitim uçuşu yapan bir helikopterin neden bu kadar e, alçaldığı konusunda tereddütler var. Yüksek gerilim hatları yaklaşık on beş yirmi metre yükseklikte, e, helikopter yüksek risk olmasına rağmen neden burada alçaldı ya da e, bilinmeyen bir sebeple, herhangi bir arıza sebebiyle mi buraya inmek zorunda kaldı? Yüksek gerilim hatlarına çarparak mı bu kaza meydana geldi? Yapılacak incelemenin ardından ortaya çıkacak bu soru işaretlerinin cevapları bu incelemenin ardından ortaya çıkacak gibi görünüyor Jülde.